1954 yılında Cezayir'deki Fransız sömürgesi ayaklandı. Fransız hükümeti büyük çoğunluğu Müslüman olan bu Kuzey Afrika ülkesindeki gücünü korumak istediği için sonraki 8 yıl boyunca yüz binlerce kişi işkence görecek, yerinden edilecek ve öldürülecekti. Bu isyanın en önemli figürlerinden biri de sessiz ve çelimsiz bir doktordu. İkinci Dünya Savaşı gazisi olan Frantz Fanon, Martinik'te doğmuştu. 1953 yılında bir hastanede çalışmak için Cezayir'e geldi. Kısa sürede devrimin baş filozofu oldu. Yazıları dünya çapında sömürgecilik karşıtı hareketlere ilham verdi. Fanon, isyanın ilk günlerinde savaşın her iki tarafında da yer alan askerleri tedavi ediyordu. Başlarda isyancılara dönük sempatisini gizlemeye çalıştı. Bir yandan da işkence mağdurlarıyla görüşmeler yapıyordu. Bu süreçte topladığı bilgileri Yeryüzünün Lanetleri isimli kitabında kullanacaktı. 1957 yılında Cezayir'deki Asilerin örgütü Ulusal Kurtuluş Cephesi'nin yandaşı olarak tanındı. O yıl Fransız hükümeti onu Cezayir'den sürdü. 1950'ler boyunca Afrika'da dolaşarak Cezayir isyanına destek toplamaya çalıştı. FLN gazetesi Mücahit'e büyük katkıları oldu. The Wretched of the Earth 1961 yılında yayımlanmasının ardından Fransa'da yasaklandı. Şiddete verdiği destek onu tartışmalı bir metin haline getirmişti. Fanon'a göre sömürgecilere karşı uygulanan şiddet, sömürgeci baskı kurbanları için bir terapi rolü oynuyordu. Ona göre şiddet, yerlileri aşağılık kompleksinden kurtarıyor, umutsuzluk ve eylemsizliklerine son veriyor, onları korkusuz yapıyor ve kendilerine güvenini geri getiriyordu. Düşünceleri Ernesto Che Guevara gibi 3. Dünya devrimcileri ve batılı radikaller tarafından benimsendi. Ancak Fanon Cezayir devriminin başarısını göremedi. Cezayir bağımsızlığını kazanamadan bir yıl önce 36 yaşında kan kanserinden öldü.